Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar hani şu YouTube kanalının şu profil değil de şu arka fotoğraf resmi var ya arkadaşlar, şu arkadaşlar gördünüz. O nasıl yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Chrome'a girelim. Buradan ben yeni sekme açayım. Ben sonra Reader'da şeyinde kalmışız. Buradan www.youtube.com.tr yazın arkadaşlar. youtube.com.tr yazıp en üstte çıkana basın arkadaşlar şöyle. Ya da direkt ben enter'a tıklayın. Arama yerine tıkladım ben direkt ben hadi. Sonra arkadaşlar böyle bir şey çıkacak böyle. Buradan üstten 3 noktaya basın arkadaşlar. Sonra buradan masaüstü sitesi yazıyor arkadaşlar. Onun üstüne basın. Bastıktan sonra bekleyin biraz. Buna engelle diyelim. İptal diyelim arkadaşlar. Sonra şu profilimizin fotoğrafına basalım şuradan. Basamadım. Bastık, sonra buradan kanalınızı deyin arkadaşlar. Sonra buradan kanalı özelleştir diyor arkadaşlar. Ona basın. Buradan YouTube Studio açacak size. Aynen benim yaptıklarımı yapın arkadaşlar, yoksa olmaz. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Buradan sonra markalama diyelim, bakın üstte yazıyor. Ona basalım. Sonra buradan bakın çıktı arkadaşlar. Bak burada profil fotoğrafı var bizim. Sonra aşağıda bizim ayarlayacağımız arka plan resmi var. Mesela burada size oluştur diyecek arkadaşlar. Ben de değiştir yazıyor. Oraya basalım. Burada mesela bir tane resim seçeceksiniz arkadaşlar. Şu an bir sürü benim fotoğrafım var ama ben buraya zaten emoji koyarım. Buralardan bir tane resim tıklayıp onaylayacaksınız. Sonra en son buraya geldikten sonra şurada yayınla tuşu var arkadaşlar. Yayınlaya bastıktan sonra artık o oldu arkadaşlar yani. Ondan sonra artık yayınla dedikten sonra buradan çıkıp YouTube kanalınıza artık gelebilirsiniz. Hemen şurada olacak arkadaşlar zaten. Şurada olmuş bir şekilde göreceksiniz hemen. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bye bye.